Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kremlin, Türkiye'nin gaz ticaret merkezi olması için çalışmalar sürüyor. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya ve Türkiye'nin doğalgaz konusundaki temaslarının hem en üst düzeyde hem de çalışma düzeyinde aktif olarak sürdürüldüğünü belirtti. Gazetecilerle düzenlenen günlük basın toplantısında konuşan Peskov, Türkiye'de bir gaz merkezi oluşturmak için ayrıntılar üzerinde çalışıldığını vurgularken, projedeki en önemli konunun doğalgaz arzı ile bağlantılı olduğunu ifade etti. Türk tarafıyla temasların sürdüğünü aktaran Kremlin sözcüsü, hem gaz dağıtım merkezi hem de gaz arzı ile ilgili konular, üst düzey ve çalışma düzeyindeki temaslarımız gündemi oluşturuyor diye konuştu. Ki devlet başkanının Astana'daki son görüşmesinde her iki ülkenin de Türkiye'de bir gaz merkezi oluşturma ilgisinin olduğunun anlaşıldığını ifade eden Peskov, bu noktada doğalgaz satışının çok önemli olduğunu, bu kısmın netleşmesiyle de Türkiye'deki merkezin ana hatları zaten netleşecektir dedi.